Kıyamam sana. Ne işin var hayatım burada? Burada mı sabahladın?
Sizi bırakıp nereye gidiyorum? Nöbet tuttum.
Ben sana ne diyeyim? Hadi gel içeri kahvaltıya. Çay iç biraz ısın, kemiklerin açılsın.
Gelmeyeyim hayatım. Bir yaramazlık yok nasıl olsa. Ben eve gidip bir duş alayım. Kendime bir çeki düzen vereyim. Sonra da Berkay'ı görmeye giderim.
Tamam canım.
Bir şey olursa ara hemen.
Ararım. Teşekkür ederim.
Niçin?
Varlığın için. Nasıl bir sorunla karşı karşıyayız bilmiyorum. Ama en azından baş etmenin bir yolunu bulacağımızı biliyorum. Sen varken daha az korkuyorum.
Hiç korkma canım. Zarar görmenize izin vermem.
Hoşça kal.
Ne o? Buradan kaçamayacağın için canın mı sıkıldı beni görünce?
Acelem var Gaye. Duşa girmem lazım. İşe gideceğim daha.
Kızlar, işin gücün, nikahın. Berkay habire sıralamada geriye düşüyor, farkındasın değil mi? Konuşmamız lazım. Kızlar yüzünden oğlum zarar görmeye başladı artık. Gerçi senin umurunda bile değil ama.
Ya nasıl olmaz Gaye? Nasıl olmaz? Delirtme insanı zorla. Ne yapsaydım? Kızları kaderine mi terk etseydim? Hem hani arkadaşlık artık? Hani anlayışlı olacaktın? Ne oldu yine?
Oğlum dört yıl sonra ilk defa dün yatağına işedi Ozan. Üzülmekle olmuyor işte. Çocuk başa döndü yine. Hep bu dengesizlik yüzünden. Ben onu normale çevirmek için ne efor sarf ettiğimi biliyorum. Allah aşkına balta vurma bari Ozan. Berkay benim bütün dünyam.
Gaye sabaha kadar uyumadım. Sersem gibiyim. İzin ver bir kendime geleyim.
Ne zaman konuşmak istesem kaçmak için bir bahanen var zaten Ozan.
Ozan, bunun burada ne işi var? Yatak odanda, yatağının yanında.
Şey... O nereden buldun?
Yoksa sen bu kızla yatıyor musun Ozan? Ben... Ozan... Ben öylesine sinirle söyledim. Şu haline bak. Ozan bir şey söyle. Sen gerçekten bu kızla yatmışsın.